Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir PortalCraft bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde yeni dünyalara gitmeye devam edeceğiz. Muhtemelen iki dünyaya gideceğiz. Aklımda bir tanesi var arkadaşlar, psikopat bir şey. <laughs> İlk olarak ona gitmek istiyorum. Böyle renkli renkli bir dünya. Aa bak, o dünyaya gitmeden önce bir tane kılıç buldum. Şuna baksana. Benim kadar lan, eve sığmıyor. Arkadaşlar benden büyük kılıç buldum. Bu Candyland'in kılıcı arkadaşlar. Şeker dünyasının kılıcı. Ama çok psikopat bir şey. 22 damage vuruyor. 22 hasar var. Fakat %5 ihtimalle o hasarı kendimize de vurabiliyoruz. Tam psikopat kılıcı ya. Efsane bir şey. O yüzden kullanmaya korkuyorum. Denk geldi ama muhtemelen kullanmayacağım ben bunu. Çok tehlikeli. <laughs> Çok zorda kalırsak. Çünkü %5 ihtimalle kendimizi öldürmemiz mümkün. <laughs> Süper. Şimdi gideceğimiz dünyaları ben burada ayarladım arkadaşlar. Dışarıda baya bir mob öldürdüm. Onlardan düşen taşlarla gidebiliyoruz biliyorsunuz. İlk önce şuna, Laborian var ya, Laborian'a gidelim arkadaşlar. Şimdi bu dünya rengarenk bir dünya baktığım kadarıyla. Bakalım ne kadar güzelmiş, gidip görelim. Şu böyle yedekte dursun. Altın elma durumumuz iyi arkadaşlar. Biliyorsunuz altın elma sıkıntısı yaşarsak yapmamız gereken tek şey <laughs> bu kadar. <laughs> Orada çoğaltabiliyoruz kafamıza göre. Sıkıntı yok. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi gidelim burada portal yerimizi açalım. Bazı arkadaşlar demiş ki abi eski portallar daha iyiydi. Ben de biliyorum ama bu mod bu şekilde portal çıkartıyor maalesef. Yine portal biçimi var ama etrafında taşlar da var. Demek ki ona göre çalışıyor arkadaşlar. Bu modu böyle kodlamış. Hangi psikopat yapmışsa. Şimdi senin ortam falan burası. Değil mi? Şurayı kıralım. Buraya lan! Ya bir yürü git adam, hasta etme ha. Psikopat. Ha, şuna bastık mı? Budur. Tam hizalı oldu mu? O oldu. Öğrenmeye başlıyorum bak. <laughs> Hep karışık karışık yaptım durdum. Ufaktan öğrenmeye başlıyorum nasıl hizalayacağımı. İyi iyi. Adam olacağım. Buradan oraya kadar da bir de quartz yolda yapalım. Klasik çünkü hepsini yaptık. Bende kürek yok lan. Yeni fark ettim. Harbiden bende kürek yok arkadaşlar. Bir tane kürek yapalım mı? Hadi yapalım ya. Kürek yok bende. Hep küreksiz mi dolanıp duruyordum ben yoksa kayıp mı ettim? Kesin küreksiz dolanıp durmuşumdur. Şuradan bir tane elmas kürek yapalım. Nasıl olsa sıkıntımız yok. Bazı arkadaşlar demiş abi bu hangi mod? Arkadaşlar Project E modu. Eski adıyla Equivalent Exchange. Project E modu. Okey. Onu bulabilirsiniz. Kolay bir moddur. Uzun zamandır olan bir mod. Dediğim gibi geçen de demiştim. Ama pek bilen yok böyle. Efsanevi modlardan birisi. Tamamdır. Kürek yaptık. Bu bana lazım değil lan. Bu niye bende? İki tane niye kazmam var? Gerek yok.
Gerek yok. Şimdi taşımızı da ön tarafına koyduğumuz zaman arkadaşlar diğer... Bak ya Allah'ım. Ana oğlum sen kimsin ya? Sasquatch diye bir şey. Adı da Sasquatch. Tamam şuraya aynen şu ikinciye sağ tıklıyoruz. Aa, müziğe bakın. Duyuyor musunuz? Oo, klasik müzik gibi lan. Güzel. Altın elmayı mı yiyelim? Dur. Normal yemek yiyeyim. Ondan sonra altın elma yiyeyim. <laughs> Ne olur ne olmaz. Korkuyorum arkadaşlar. Hadi gidelim bakalım nasıl bir dünya çıkacak bu sefer. Açıl susam açıl. Heh, açıldı. <laughs> Biraz sürdü açılması. Oo, bu manyaklardan birkaç tane öldürmüştüm ben abi. Hatırladım bunları. Şimdi ben buranın J ile işaretleyeyim burayı. Neresi olduğunu. Yeni diyeyim. Bla bla bla. Tamamdır. Çıkışı işaretleyelim. Çıkışta buluşacağız oğlum. Çıkışta buluşacağız çünkü sıkıntılı. Tamamdır. Şimdi yalnız rengarenk çok güzel lan ağaçlar. Değil mi arkadaşlar? Efsane değil mi ağaçlar ya? Aa, bunların hepsini toplayacaksın aslında. Ben Vein Miner kurmamış mıydım lan? Dur bakayım. Test edeyim. Ya niye Vein Miner yemiyor bu dünyada? Oğlum bu dünyalar bozuk ya. <laughs> Ama şuna baksana, rengarenk ya. Bununla bizim evi süsleriz, yeni ev yaparız. Aa, iyi fikir. Yeni ev yapayım mı arkadaşlar? Gerçi eski evdeki bütün sandıklar henüz dolmadı ama böyle renkli renkli bir ev yapayım mı? Fikriniz varsa yazın arkadaşlar. Bu arada deli bir like atmayı unutmayın videoya. Her zamanki gibi. <laughs> Aklıma gelmişken söyleyeyim. Sonra unutuyorum söylemeyi. Bir bakıyorum hiç like yok. <laughs> Like sadece... Lan. Oğlum ödümü kopardın lan. Nesin sen? Oğlum ödümü kopardın. Ben burada seyircilerimle konuşuyorum. Gelmiş arkamdan saldırıyor. Bir daha arkamdan saldırıyor pislik. Ha, ne diyordum? Ha, like sadece arkadaşlar. Hani seriyi sevenlerin sevdiğini göstermesi için bir şey. Başka değil. Hani başka bir şeye yaramıyor. Hani sizin sevginizi görmek için like istiyoruz. Hani bütün YouTuber'lar aynı şekilde aslında. Bunu daha önce de söylemiştim ama arada tekrar etmek lazım. Güzel, o psikopatlara. La bir yürü git yeşil. Bu arada çok sevdim. Fark ettiniz mi bilmiyorum da ben bu yeşil blokları çok sevdim. <laughs> Harbiden toplayacağım birazcık. Götüreceğim yanımda. <laughs> Turuncudan da götürmek lazım ya. Turuncu da çok güzel. Turuncu da çok güzel değil mi arkadaşlar? Şuna bak. Hop gel buraya. Gel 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 gel. Ondan aa şey düştü lan, banner düştü. Bu nasıl bir şey? Oo.
Banner çok iyiymiş arkadaşlar. Nereden düştü lan bu banner? Ağaçtan mı düştü? Emin değilim nereden düştü. Öldürdüğüm zaman düştü galiba mobu. Olabilir, olabilir. Şu moblardan birkaç tane daha öldürelim. Belki özel bir taş falan çıkar. Aa bak değişik mob. Oo, 3 tane değişik moblar. Oo, oradan çıkamıyorlar ha. Burası herhalde tehlikeli, oraya düşmeyin. Borean 4 4 diyor. Ne bu? Ne işe yarıyorsun? Borean 4. İçine mi saplanıyoruz? Yo. Sanki bir an saplanıyor gibi geldi bana. Özel bir şey yok. Sadece para düştü arkadaşlar. Oğlum lan yürü git. 3 kafalı manyak. Manyak. Her yer manyak dolu. Etrafa bakınalım arkadaşlar. Bu dünyada 2-3 tane özel yapı varmış. Bir tane kale varmış böyle. Kule gibi böyle yüksek bir kale. Ondan sonra bir tane böyle küçük böyle bir ev gibi bir şey varmış. Onun üstünde de böyle alışveriş yapabileceğimiz birisi varmış. Lan kasıp durma. Yeni yerler açılıyor. Sakin. Sakin. <laughs> Yeni psikopatlar doğuyor arkadaşlar. Yeni yerler açılıyor. Bunların içinde bir şey var mı lan? Bu da ağaç değil mi? Bir gider misin lütfen? Teşekkür ederim. Tamamdır. Bu dur. Coral White. Nesin sen? Coral White. Sadece blok herhalde. Bu blokları keşke böyle satabilsek falan, süper olurdu. EMC'si yok ya. Birkaç kişi yazmış abi onları satabilirsin falan ya da çoğaltabilirsin diye de. Yok arkadaşlar, Project E moduyla bunları çoğaltamıyoruz maalesef. Keşke desteklese. O modla desteklese bunlardan yapardım. 10-15 stack, sonra istediğimiz yapıyı yapardık böyle. Hiç sıkıntı yaşamadan. Ama toplayabiliriz de. Çok, hani her yerde çok var. Toplaması da kolay. Zor sayılmaz. Belki şeyi çözersem, Vein Miner'ı çözersem daha hızlı toplamanın yolunu bulurum. Bakmam lazım. Kesin vardır bir yolu. Kesin vardır. Bugüne kadar çözemediğim, elimden kaçan bir şey olmadı. Yalan ya, bir sürü şey oldu. <laughs> Bir sürü mod böyle kuramadığım oldu. Aa bu arada şey de mesela. Abi mod paketini paylaş diyen çok var Portal Craft'ı. Arkadaşlar Portal Craft'taki modları sürekli değiştirip duruyorum. Önceden de söyledim. Keşke böyle hani paket yapıp paylaşmanın yolu olsa. Cehennem Craft gibi ya da ne bileyim Çiftçi Craft gibi. Olmuyor. Sıkıntı yaratıyor. Bu Dimension modları dünya... Aha bulduk lan. Şaka bir yana harbiden <laughs> piramidi bulduk. <laughs> O modları bir araya getirip paket yapamıyorum. Ama arada bir hangi modları kullandığımı söyleyerek hani size söylemiş olurum. Kendiniz tek tek modları yaparsınız, olur mu? Çünkü paketi paylaşamıyorum maalesef. Şimdi bakalım piramitte ne var? Piramitte ne var? Altın elmam bitti mi? Altın elma yiyeyim. Olmaz. Oo, mob var içeride. İçeride mob var. İçeride bir şey doğdu. Oo. Arkadaşlar aynen bak bunun da psikopat gibi çekiyor. Sen nesin? Sen nesin? 150 canı var. 150 canı var. 150 canı var. Öl, öl, öl. Ne düşüreceksin?
Bir şey düşürmedi. Kır şunu. Kır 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 kır. Beni bir şeyler çekiyor arkadaşlar. Bilmiyorum, farkında mısınız? Ben hareket etmiyorum ha. Beni bir şeyler çekiyor. Mega, Mega Guardian. Mega. Arkadaşlar bunu da öldürmem lazım. Yoksa ben öleceğim. Yoksa ben öleceğim. Aa! Altın elma, altın elma. Tamam. Oh. Tehlikeli. Oh, çok tehlikeli. Mega Guardian'ı da öldürdük. Oğlum kıramıyorum. Şuraya blok koy. Heh, tamam. Şuradan yetişir miyim? Aynen. <laughs> Kandırdım. Kandırdım. Arkadaşlar kırılmıyor bence o. Bence kırılmıyor. Bence kırılmıyor. Oğlum. Oo! Hayır. Hayır. Oğlum bu ne? Kaç. Kaç. Kaçmam lazım. Abi. Bu ne? Deli gibi dolu. Yaşayamam ki bu kadar. Manyağın arasında, bu kadar manyağın arasında yaşayamam. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir yol bulmalıyım. Bir yol bulmalıyım. Aşağı indirmiyor. Beni havaya kaldırıyorlar. Hepsi havaya kaldırıyor. Hepsi havaya kaldırıyor. Aralarında kaldım. Hayır. Hayır. Oğlum girmez olaydım. Niye girdim ben buraya? Niye girdim ben buraya? Altın elmayı bir tane daha ye. Tamam. O yapılıyor anca. Şurayı ancak arkadaşlar burayı kırmanın başka türlü olmayacak. Dur elime blok alayım. Dur bu değil. Elime blok alayım. Gelin tamam, takip edin beni. Gel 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 gel. Gel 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 gel. He he he. Kapatamadım. Kapatamadım. Tekrar gelin. Tekrar gelin. Altın elmayı. Dur aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Tekrar gelin. Tekrar gelin. E tamam burada olur. Ha, orada olmaz. O, bu. Tamam. Gel gel gel. Heh, takip et beni. Takip et beni. Takip et. Aa, kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kapatamadım. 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 Zehirliyorlar bir de. Şurayı kırmam lazım. Kır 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 kır. Kırılmaz mı? <laughs> Bildiğin hapsoldum burada ya. Abi öleceğim. Bildiğin. <laughs> Altın elma bile kurtarmadı. Altın elma bile kurtarmadı arkadaşlar. Bu nasıl bir yerde oğlum ya? Yok o piramide falan girmiyoruz. Hayır öyle bir şey yok. Kesinlikle. Hayır. Altın elma lazım bu arada deli gibi. Aynen 64 anca yeter evet. <laughs> Tamam ne olur ne olmaz burada biriktireyim. Abi psikopata gel ya. Diğer dünyaya gidelim mi arkadaşlar? Bu dünya bak. <laughs> Oh, armor kırılmış lan, armor kalmamış. Armor kalmamış ki. Abi.
Armor diye bir şey kalmamış ki. Tabii ki de. Oha abi, hiçbir şey kalmamış. Şunların haline bak. Hiçbir şey kalmamış. Dur şunu giy. Aa, yapacak bir şey yok. Bunlarda enchant yok ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir de pantolon. Bunu tamir edebilir miyim lan? Protection 1 var zaten. Dandik ya. Zaten Protection 1 var, önemli değil. Dandik bir şey arkadaşlar. Bize yeni bir pantolon yapalım. Hadi şimdi diğer dünyaya gidelim, olur mu? Çünkü yok. <laughs> Öteki dünya korkuttu beni. Diğer dünyadan korktum. Lelgetia diye bir dünya arkadaşlar. Oraya gidelim. Bakalım bu dünyada neler var. Portal için yerimiz de hazır. Yeni portal yerimiz var abi. Aa, şey kırıldı. Aa, uçan armorum kırıldı. Yapma ya. Oğlum onsuz ben nasıl uçacağım? Hayır. Arkadaşlar bu armordan bir tane yapıp geliyorum. <laughs> Uçmadan olmaz, yoksa hareket etmesi imkansız oluyor. Gezemiyoruz. Yani ölmekten korkmuyorum da hiç gezemiyoruz sonra. Güzel, yeni armoru yaptım arkadaşlar. Şimdi uçabilirim. Şimdi uçabilirim. Özgürlük budur. <laughs> Şimdi yeni portalımızı yapalım arkadaşlar. Burada yeni portal yerimiz de mevcut zaten şuraya. Dur. Şöyle. Bura mı? Galiba. Yürü git. Bir tane manyak saldırıyordu. <laughs> İçinde kalmıştır muhtemelen portalın. Tamamdır. Şuradan da giriş yapayım arkadaşlar. Az çok yeri belli olsun. Tamamdır. Maksat hani buradan giriyorsun. Tamamdır. Ön tarafı nere bunun? Bunun ön tarafını oğlum bir buraya oluyor, bir oraya oluyor. Bir denk getiremiyorum ön tarafını. Bak mesela bu sefer bura olmuş. Hop. Tara. Duyuyor musunuz? Buna da klasik müzik gibi böyle kemanlı bir şey koymuştu. Bu ne? Bunun içinden ne çıkacak bakalım? Tahmin edin. Aa! Kova çıktı. <laughs> Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Hadi gidelim bakalım. Bu dünyada neler varmış? Lelyetia. Oo. Kıpkırmızı lan. Var ya, ben burada kesin kaybolurum. Hemen ilk iş <laughs> burayı işaretliyoruz abi. Şöyle beyazımsı bir şey yapayım. Heh, görünür bir şey olsun. Budur. Tada! Süper lan. Bunları toplayabiliyor muyuz? Dur bakayım, tepesinde durayım. Aa, ot gibi. Ot arka... Oha, yüksek otlar. Bu ne lan? Aşağılara falan inebiliyor muyuz burada? Aa, inelim. Aa! Ters. Tamamen tersler arkadaşlar. Oha. Yukarısı düz, aşağısı ters dünya. Oğlum neyin kafasını yaşıyorsunuz? Bu arada dur bakayım, şöyle yapalım. Oha, ters dünya var burada. Efsane değil mi arkadaşlar? Bildiğin ters dünya var lan. Ters portal. <laughs> Allah Allah. Bunlar çiçek mi? Şunlar ne? Bu arada hem düz hem ters dünya oluşuyor ya. Dehşet kasıyor ya. <laughs> Baksana FPS, gerçi FPS fena değil. Arkadaşlar oğlum efsanesin ya. Bu ne? Lelietian Core diyor. Ne işe yarıyorsun? Yok mu oluyorsun lan? Toplayamıyor muyum? Anlamadım ki. Şunu. Toplayamıyor. Yok oluyor arkadaşlar. Toplayamıyorum. Toplayamıyorum bu beyazı. Maalesef. Maalesef toplayamıyoruz. Mob var mı buralarda? Buralarda mob var mı? Burada da kule falan varmış. Bakalım denk gelecek mi? Bulması da nadir ha. Bazen böyle hızlıca denk geliyor. Bazen denk gelmiyor. Şöyle gidelim. Aa, bir tane bulduk. Nesin sen? Troter. Troter ne? Troter ne? Sen necisin? Üç kafalı. Üç kafalı manyak. Amma kafasınız ha. Elinde ne tutuyorsun lan sen? Bu saldıracak mı saldırmayacaksın mı? Saldır. Aa bu. Tamam sen iyisin ya. Tamam öldürmeyeceğim seni. İyileri öldürmüyoruz arkadaşlar. Kötüleri ve kötü niyetlileri öldürüyoruz sadece. Abi süper ya. <laughs> Dünyanın tersi düzü var abi. Daha ne olsun ya. Şuraya bak. Oğlum efsane ya. Lan. Oo. Dehşet bir dünya ya. Arkadaşlar harbiden efsane bir dünya. <laughs> Yalnız aşağısı yukarıdan daha çok kasıyor. Bence yukarıda takılalım biz. <laughs> Aşağıda durmayalım. Dur. Ya bir yürü git. Aa ne atıyorsunuz lan bana? Dur gel bakayım. Oo kelebekler. Dört gözlü kelebek. Dört gözlü. Oha yakıyorlar. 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 Sen uçuyorsun da ben uçamıyor muyum lan? Ne sandın sen? Sen uçuyorsun da ben uçamıyor muyum? Ne düşürüyorsunuz bu arada? Bir sürü şey düşürdüler. Ha cem düşürdüler işte ona. Cem düşürüyorlar bunlar arkadaşlar. Garbarus düşürüyor hepsi. Gel buraya. Dur. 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 Öl. Heh. Yok şu öldürüyor. Şu. Bu ateş atıyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen sinirli değildin bana hani. Bu sinirli değildi hani bana. Kandırdı beni. Aldatıldım. Kandırıldım arkadaşlar. Bu arada çıkış ne tarafa? Orada tamam. Yakınım zaten. Şuralara bakalım. Büyük. Bu ağaçlar da efsane yalnız ha. Arkadaşlar. Kule falan yok. Bir sürü yapı arıyorum ama denk gelmiyor. Ne yapayım? Zaten girse de girmeye korkuyorum. Abi piramide girdik ne oldu? <laughs> Piramide girdik ne oldu arkadaşlar? Öldüm. Ancak ölerek çıktım. Ölmeden böyle bildiğin yer çekimini kontrol ediyorlar ya psikopat. Bazı moblar var. Harbiden efsanevi güçleri var yani.
Evet, bakıyorum etrafa arkadaşlar. Dikkatlice bakıyorum. Kimse var mı? Şöyle aşağı bakalım. Belki aşağıda çıkıyordur lan. Kaleler maller. Olabilir. Arada bir aşağıda bakalım. Olabilir. Çünkü hem ters hem düz dünya lan bu. Harbiden dehşet yani. Kıpkırmızı bir de. Hani böyle sonbaharda kızarır ya yapraklar. Harbiden bana sonbaharı çağrıştırıyor yani bu dünya. Kıpkırmızı böyle moblar bile kıpkırmızı. Bizim cehennem kadar olmasa da <laughs> cehennem dünyası kadar olmasa da benziyor ama. Harbiden benziyor. Ay. Şöyle genişten alayım arkadaşlar. Ondan sonra ufaktan portala doğru gidelim bakalım, dur. Bu taraftan. Orada ne gördüm? Ha, moblar var. Aynen şu taraftan gidelim ufaktan böyle. Buradan gelmedik. Belki bir şeyler buluruz. Ağaçlar da çok yüksek. Bu ağaçlar bir işe yarıyor mu? Lan. Dur bakayım. Evet. Aa, bunlar toplanmıyor. Balta mı? Balta. Tahtayı çevirebiliyor muyum seni? Oo, güzel. Rengi fena değil. Rengi fena değil. Bu tahtayı toplayalım. Böyle parlak renkleri toplamayı seviyorum arkadaşlar. O parlak renklerle zaman içinde başka şeyler yapabiliriz. Çuri. Aa, elma da veriyor lan. Oo, altın elma yaparız bunlarla. Gerçi elmayı istediğim kadar çoğaltabiliyorum. Ayrı konu da. Yani. Yine de elma veriyor. Öğrenmiş olduk. <laughs> Bu da farklı bir renk bak, sarı. Muhtemelen bunu çevirince de sarı oluyordur. Bakayım. Aynen. Bak bu pembe gibi bir şey oluyor. Lan! Yine yakmaya başladı beni. Deyince mi yanıyor? Manyak mısınız? Nesiniz lan? Cehennem mi lan burası? Cehennemin fragmanı mısınız? Nesiniz? He? Adam hasta etmeyin. Psikopata bağlatmayın. Dünyanızı ters düz ederim lan. <laughs> Zaten ters düz diyorlarmış. Harbiden. Hadi geri dönelim arkadaşlar. Bu portal. Buralarda yakınlarda bir şey bulamadım. Bayağı bir baktık. Demek ki çok nadir. Bazı dünyalarda kolay bulunuyor kalesi falan. Bazı dünyalarda zor bulunuyor. Bu zor dünyalardan birisiymiş. Olabilir. Olabilir. Daha çok mob öldürmek için ben buraya gelirim. Merak etmeyin. Rahat olun siz. Rahat olun. O akşam olmuş yine. Oğlum ne zaman gelsem akşam oluyor. Ne zaman yalnız? Fark ettiniz mi? Şaka gibi. Bilerek mi lan? Bilerek mi oluyor bunlar? Uyu. Hız verdi lan. Bir şeyler hız verdi bana. Deli gibi hız verdi. Bilmiyorum ne. Uyuyalım hızlıca arkadaşlar. Gündüz olsun. Oh be. Bunları çoğaltamıyorum değil mi? Kesin yani. Koyamıyorum bile arkadaşlar. Ama elma çoğaltabiliyoruz. Altın elma da çoğaltabiliyoruz. Sıkıntı yok. Onlar bize yeterli zaten. Şuraya da topladığımız psikopat şeyleri koyalım. Şunları at abi. Şunlar güzel lan. Baksana. İlk gittiğimiz dünyadan değil mi bunlar? İlk Laborian. Ya! Adam bir rahat bırakmıyorsunuz adama. Aha.
Aa, çok güzel. Ama dur, öyle koymak istemiyorum ama dur. Öyle koymak istemiyorum. Bak, blok lazım. Altın mı demir? Elmas mı? Dur. Elmas da alayım. Altın da alayım. Aa, eğer güzel olursa var ya, gidip Laborian'da daha çok mob öldüreceğim. Bunlardan düşüreceğim. Bak şimdi aklımdakine bakın arkadaşlar. En üst, aynen en üst şurası. Şöyle yapalım. Böyle. Heh, budur. Lan! Niye öyle oldun? Dur şöyle. Evet. Peki seni kırınca dur. Evet, duracak, süper. <laughs> Ama saçma duruyor öyle değil mi? Yok, bunlar dursun. Saçma durmasın. Aynen budur. Aa, çok güzel arkadaşlar. Bu flamalardan, bu bayraklardan daha çok toplayayım mı? Çok güzel duruyorlar. Daha çok hangileri düşürüyorsa öğreneceğim. Gidip toplayacağım, bu bayraklarla dolduracağım. Her tarafı dolduralım bunlarla. Süper fikir. Aa, dehşet oldu. Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar. İki dünyaya gittik. Bir tanesi tersti, bir tanesi düzdü. <laughs> Bir sonraki bölümde de daha değişik dünyalara gitmeye devam edeceğiz. Fikirlerinizi yazın. Özellikle yeni bir ev ya da yeni bir kale gibi bir şeyler daha yapayım mı buralara? İnşa etmeyi çok seviyorum topladığımız malzemelerle. Elmas ve altından ev yaptık. Belki de bir sonraki bölümde de tamamen şekerden ev yapabiliriz. He, nasıl fikir? Şekerden ev yapayım mı? Fikirlerinizi yorumlardan yazın. Abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.